Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün hazır yılın sonuna yaklaşırken İngiliz Christmas kekinden esinlenerek bol kuru meyveli bir kek yapacağım. Esinlenerek dememin sebebi birebir aynısının olmayacak olması. Çünkü İngiliz Christmas kekinde tüm kuru meyveler bir süre brandy isimli alkollü bir içecek ile bekletiliyor. üç ile dört saat gibi bir sürede pişiriliyor bu kek. Piştikten sonra da uzun süre dayanabilmesi için brandy ile ıslatılıp sarılıyor ve Christmas gününe kadar saklanıyor. Servis edilmeden önce de marzipan ile kaplanıp üzeri süsleniyor. Ancak ben bu keki aslında en önemli malzemesi olan brandy kullanmadan ve bazı farklılıklarla yapacağım. Bunun içinse mikserin içine daha önce aktardığım iki yüz yirmi gram tereyağını bir kap, yani bir su bardağından bir parmak az kahverengi şeker ile şeker eriyene, tereyağının rengi ise iyice açılana kadar karıştırıyorum. Tereyağı ve şeker görmüş olduğunuz kıvama gelince ise üzerine dört yumurtayı teker teker kırıp dört dakika kadar daha karıştırmaya devam edeceğim. Evet, yumurtalar da bir güzel karıştı. Bu noktada mikserle işim bitmiş oluyor. Önce şu mikseri bir kenara alayım. Şimdi ise içine bir yemek kaşığı, tabii siz kendi damak tadınıza göre daha az veya çok ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar tarçını, bir yemek kaşığı yine toz zencefili, hemen ardından portakal kabuğu rendesi ilave ediyorum. Acı bir tat vermemesi için beyaz kısımlarını rendelememeye özen gösterin. Sonrasında ise golden şurup ekliyorum. Orijinal tarifte treacle vardı. O daha koyu ama pekmez de kullanılabilir. Hatta çok daha bence güzel olur. Bende ikisi de yoktu. Hemen ardından ise bir buçuk kap, yani bir buçuk su bardağına denk gelecek miktarda un ekliyorum. Kullandığım kap iki yüz elli mililitre ölçüsünde, yani standart bir su bardağına denk geliyor. Unu ilk etapta az ekliyorum. Daha sonra gerekirse biraz daha ekleyeceğim. Sonrasında ise kuru meyvelerden cranberries, kuru kirazları, bunları daha önce doğramıştım. Kuru kayısıları, bademleri ve bol miktardaki kuru üzümleri boca ediyorum ve alttan üste doğru karıştırmaya başlıyorum. Kabım biraz küçük ama halledeceğim.
Bu arada hamurum gördüğünüz gibi biraz daha un istiyor. Yarım su bardağı kadar daha un ilave ediyorum. Ve alttan üste doğru en ufak bir un tanesi kalmayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırdıktan sonra altını yağlayıp unladığım kalıbımın içine aktarıyorum. Ve önceden ısıtılmış fırınımın içinde yüz seksen derecede pişireceğim. Kek fırında pişerken marzipan için şeker şurubu hazırlayacağım. Bunun için bir kap suyun içine aynı miktarda bir kap şekeri ilave ettim. Şeker eriyip hafiften koyumsu bir kıvam alınca ise ocaktan alıyorum. Bu arada kekim pişti. Fırından çıkmış hali ise böyle harika görünüyor. Şimdi ise kekin üzerine kayısı reçeli süreceğim. Kayısı reçelini sulandırmak için içine bir miktar şeker şurubu ilave ettim. Ve kekin üzerine bir fırça yardımıyla görmüş olduğunuz gibi yayıyorum. Evet, sıra marzipanı hazırlamaya geldi. Elimde yüz elli gram badem unu var. Önce bir kap badem ununu karıştırma kabımın içine aktardım. Hemen ardından yarım kap şeker şurubunu ilave ediyorum. Ve elimle şöyle bir karıştırmaya başlıyorum. Ancak tabii ki daha fazla badem unu eklemem gerekiyor. Kalan badem ununu da ilave ediyorum. Ve yine elimle karıştırmaya devam ediyorum. Umarım daha fazla badem unu eklemem gerekmez çünkü evde başka yok.
Şimdi hazırladığım marzipanı bir streç filme sarıp buzdolabına koyacağım. Bu arada bir tık daha katı olması gerekiyordu ama olsun. Kıvamı aynen böyle. Birkaç saat sonra iyice soğumuş olan kekin üzerine sermek için dolapta dinlenmiş olan marzipanı bir merdane ile açmaya başlıyorum. Açtıktan sonra ise ortasında yuvarlak bir kalıp ile bir delik oluşturuyorum ve kekimin üzerini dikkatlice kaplıyorum. Üzerini bir miktar vişne ve bademle dekore etmeye çalıştıktan sonra ise kekim artık hazır. Hemen bir dilim alıp içini göstermek istiyorum. İçi kuru meyvelerle dolu, gayet iyi görünüyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese şimdiden mutlu seneler diliyorum. Sevgiyle kalın.